Evren Kadir Türkeş kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben bu sene birlikte Skyblock savaşları oynayacağız. Hemen başlayalım isterseniz. Bu da seviye benzer bir şey olacak. Lan silah vermedi. Heh. Bu arada bu Jedi ile Sith olayı ne? Bu bir takım savaş oyunu. Böyle bize uçak veriyorlar, bloktan yapılmış. Böyle rakibimizi öldürmeye çalışıyoruz. Şu an düşmanımız Sith. Başlayalım. Koş! Geliyorum. Lan! Bir saniye dur. Şu silahı hiç anlamadım. Abi çok kötü öldük. Bakın şu üstte yazılar falan yazıyor. Neymiş? Ölüm yaşamın doğal bir parçasıdır. Koş! Koş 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 koş. Abi koş hadi geçeyim lan. Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Lan düştüm. Sürekli düşüyorum ben. Neyse boş verin. Koş. Koş. Lan. Abi bir saniye git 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 git. Oo abi iki kişiyi aldık. Nerede lan o? Gel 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 gel. Bu arada bu server nasıl giriliyor? Onu da göstereceğim arkadaşlar. Ama o ayrı, yani başka bir video. La gel lan buraya, gel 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 gel. Öleceksin, öleceksin. Lan ölmeyeceğim. Lan ölme ölme ölme. Aha öldü. Bomba kullandım. Adam çok kötü oldu. Öldü. Dayağı yersiniz. Gelin lan buraya siz. Woo! Bir saniye dur. Abi adamlar çok güçlü. Abi onu öldü. Lan. Abi çok pis sıkıyor. Gelin gelin siz gelin. Bunun için deli bir like bekliyoruz. Şşt, ne oluyor ne oluyor? Şşt, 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 şşt. Pis, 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 pis. Oo. Bir saniye dur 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 dur. Lan öleceksin. Tablet oynayan var mı? Var da var da ben yazmayacağım. Lan. Bismillah. Düştük yere. Nefrete boyun eğme. O seni kabana götürür. Tamam anladık. Nefrete boyun eğmeyeceğim ben. Oğlum bak.
Burada kral benim. Hop, adam öldü. Lan Yağız, dur lan. Abi. Yağız'da hack var. Bakın. Yorumlarda belirtin. Yağız'da hack var. Yaklaşamıyorum adama. Adam. Oha, hepsi birden dalmış. Olsun, adamda hack var. Oha. Sık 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 sık. Anam anam anam. Bir saniye dur. Abi bu şeye çevirdim ben şimdi. Cizveye çevirdim. Aa! Evet, yine çok güzel bir ölüm. Hadi be. Ulan. Sitler kazandı. Evet arkadaşlar, Sitler kazandı. GG yok. 1-0 biz yenildik. Hayır, adamda hack vardı yalnız. Adama bak, senin var ya senin. Yağız. Bir saniye, o Yağız nerede? Demiştim. Adamlarda hack var. Adamlarda değil, adamda hack var gerçi. O kadar çok şey yapıyorlar ki bunlar. Bak o Yağız nerede? O Yağız nerede? O Yağız'ı bulursam var ya. Neredesin sen, neredesin? Bir saniye be. Oğlum o Yağız nerede? O Yağız nerede? Heh, karşılaşma bende. Oo, yine C diyez. Hedefin gerçeklerini belirler. Gerçeğim lan ben. Adamı hasta etme. Geliyor. Of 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 of, dur dur dur. Lan niye dur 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 dur. Abi dur, kaçmalıyım. Me. A. Ben sana biraz bilmiyorum. Abi kendim düştüm. Kendim düşüyorum sürekli. Neyse, bir daha düşmeyiz. Hop, gelin buraya bakalım. Abinize gelin. Evet, bu kez alacağız. Bu kez alacaksınız burayı. Alacaksınız burayı. Oha. Nereden? Gel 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 gel. Buradan. Saldırın siz. Ben arkanızdayım ben. Sıkıntı yok. Abi şu Yağız'ı bulursam öldür. Oo, ordu geldi buraya. O... Lan. Bir saniye.
Lan! Nerede lan o? Adamı hasta etme. Nerede lan o? Oğlum o Yağız'ı bulursam, görürsem burada, tamam mı? Bak. Herkes ne yapacağımı biliyordur. İşte atlayayım. Korkusuz Oyuncu TV. Evet, bir saniye. Tamam. Şimdi gelin bakalım. Extreme Pizza. Register şifre. Register şifre. Ben de öyle, öyle yapıyorum. Ama gerçi slash koyup da register yapmıyorum. Ben de oradaki adımı yazıyorum. Kaydediyor. Aha! Yağız mı lan o? Değilmiş. Lan! Oo, o adam o kez abi. Oğlum o şey nerede? O Yağız nerede? O Yağız nerede? Aha! Yağız bittin sen. Bittin bittin. Bittin. Gel lan gel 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 gel. Lan! Abi durun. Maç bitmesin bir saniye. O Yağız'ı gebertmeye geliyorum. İleri! Bulamıyorsam biz ne yapalım? Oha! Oğlum! Sülaleyle gelmiş bunlar. Oha! Yok artık. Woo! Havuç ne? Abi havuç blaster. Mermisi 100. Oha, berabereyiz şu an. Hadi. Oğlum dur. O Yağız nerede? Aha. O Yağız herhalde. Yağız. Yağız değilmiş. Lan. Havuç bombaymış. Koş. Abi bir saniye. Hadi be. Ulan. Çok abi çok takla bir olay oldu orada. Kırmızı mısın? Clay o zaman ya. Ha. Yağız benim ismim de Yağız. Oğlum o Yağız nerede? O Yağız nerede? Bana o Yağız'ı getirin. Aynen bak. Adam doğru yazmış. Yağız'da hack var. Yağız hack yapmış. Dur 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 dur. Abi sık. Oo dur dur dur. Merha. Aa. Bir saniye. Doktor Burak. Ne yapıyorsun? Şşt. Oo, abi sülaleyi de getirdik buraya yani. Getirmeseydik betermiş. Nerede lan o? Nerede? Aha, Yağız orada bak. Yağız bittin sen. Bittin. Hadi bitecek. Bittin.
Bak. Bu kez abi. Bu kez tamam mı? Baban, Buğrahan neredesiniz? Bilmiyorum ki. Oğlum. O Yağız'a çok uyuz oldum. Hayır. Adam tam benim olduğum yerde duruyor şu an. Oha, Yağız mıydı lan o? Hop gelin lan. Dur abi. Bombaları patlatıyorum burada. Abiciğim siz bana yapmıştınız onu. Ben de size yapacağım. Hop gel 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 gel. Ben Stih'im. Stih derken sit demek istedim. Sit. Sit mi sit mi anlamadım ben de, neyse. Hop gel bakalım. Şimdi o Yağız nerede? Yağız lan bu. Değilmiş. Lan. Adam noob'muş he. Of. Oha, sülaleyle gelmişler. Abi Yağız da burada. Yağız yeter artık bak. Yağız. Geliyorum. Allah. Ya yine mi? Ulan bak. O şeyi bulursam tamam mı? O şeyi bulursam. Yağız'ı bulursam geberteceğim. Yağız'da hack var bak. Yağız'da hack var. Aha. Bu bölümün ismi Yağız'da hack. Ya da hackli oyuncu. Aynen. Hayır. Adam hack yapıyor ya. Hack ne söyleyeyim mi? Adamı da bir gebertemedik. O kadar saldırmamıza rağmen. Bak abi. Şimdi bak. Bir saniye. Dur bir bak. Bakın. Yağız burada duruyor. Ben de geliyorum o da. Hayır. Adam sadece ateş ediyor. Bir de tam birinci el bittiğinde ne oldu söyleyeyim mi? Takla bir olay yaşadım orada. Çok kötü bir takla. Rakiplerine sakın acıma. Acımayacağım abi. O Yağız'a da acımayacağım. Oğlum o Yağız. O Yağız nerede lan? Yağız bittin sen. Gel lan buraya. Gel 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 gel. Video mu bitecek? Geç daha 12 dakika. Ve 2 dakikada bu bitmez. Zaten videonun 15 dakikadan uzun olması bile gerekmiyor. Jedi.
Biz StarWars mu oynuyoruz lan? Jedi diyorlar da. Of abi dur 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 dur. Oğlum ben kimseyle ilgilenmeyeceğim. Direkt o Yağız'a geliyor. Bak. Abi o adamda da hack vardı. Neyse, hacklerde o kadar sıkıcı ki hackler. Neyse arkadaşlar, saldırı içinde bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler. Videoma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, gerekirse de benim için bu iki hileciye, yani Arda ile Yağız'ı öldürmenizi çok istiyorum. İyi seyirler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sakın ölmeyin.